Tam bir aile dördüncü bölüm sanırım. Evet, dördüncü bölüm. Ve arkadaşlar ben çok üşüyorum. Çünkü kahvaltı ettim ve de altımda da şort var. Arkadaşlar bu arada emek veriyorum yani. Yani on beş dakikayı geçmemesi lazım. Yoksa yüklenmiyor. Yani bilmiyorum. Bence yani yarın da yeni şey gelecek, yeni hediyeler. Bu arada okulların açılmasına son iki gün ya. Uf. <coughs> Hadi ben bugün yazı ödevimi yapacağım akşamleyin. Bir de cumartesi günü yapacağım. beş sayfa beş sayfa. Çünkü on sayfa ödev yollamış yazma ödevi. beş sayfayı bugün yazacağım. Diğer beş sayfayı da yarın. Hemen geliyorum arkadaşlar. İşte gelirler. Abi burası neresi? Burası terk edilmiş bir yer kardeşim. Terk edilmiş bir dük dükkan gibi yani bir yer. Ha? Ha? Kaçtık, kapıyı aç lütfen. Ha? Ha? Tamam, bir şey yapmayacağız. Sadece geldik. Aa, çok tatlı. Çok tatlı bu köpek. Merhaba. Ha? Çok tatlısın. Seni burada mı bıraktılar, yazık. Evet. Sen bizimle annesin, tamam mı? Ha? <laughs> Kucağıma geldi. Oh, no. Oh! Neyse. Çok tatlısın. Baksana, ötüyor. Abla bu ne? O tarama şeyi. Yani aleti gibi bir şey yani. Allah. Neyse, bizim yatak odamız. Biz çadırlarda yatacağımız için. Aha, burası olur. İyi, çok güzel bir yer. Hemen geliyorum arkadaşlar. Burası harika bir yer. Şunu kapatalım. Hı, tamam. Her yeri kapattık.
Neyse hadi eşyaları yerleştirelim. Burada makyaj malzemeleri var. İşte yerleştirir. Arkadaşlar Hello Kitty'nin hikayesini bilen var mı? Yani aranızda ben biliyorum da bir videoda anlatırım. Yani Hello Kitty'nin hikayesi çok kötü bir hikaye yani. Boşver. Kardeşim burası tamam, ben diğer tarafa eşyaları yerleştirip geliyorum. Tamam abla. Hemen. Aa, fotoğrafı da var. Neyse. Akşam burada ben burayı yerleştirdim yani. Evdeki yiyecekler, daha bir sürü yiyecek falan aldım yani marketten. Hemen gideyim. Evet gel, burası da terk edilmiş bir alan. Oha. Şuraya çantayı bakayım. Oha. Oğlum konser yeri de var. Oha. Bunun içinde ne var? Aa, aa? Hı? Bu bir makine. Allah Allah. Hava püskürüyor bu. Of, kapat şunu. Toz duman oldu her yer. Oha. Çok güzel bir alet bu. Ben bunu kullanırım. Arkadaşlar bunlar kalkıyormuş. Hepsi kalkıyor. Oha. Neyse. Ha, oha. Oha şu trompet. Şimdi çalmayayım ama. Ah, tamam. Oha, gitar bile var. Çok güzel bunların hepsi. Bu kardeşimin tek kesinlikle. Bu da benim. Bu kıyafetler var. Şu kıyafete bak. Deneyeyim. Çok güzel. Bu da çok güzel.
Bu da çok güzel. Hepsi ayrı bir güzelmiş. Ama en çok sanırım şu. Şunu sevdim en çok. Evet, bunu sevdim en çok. Neyse neyse şimdi çıkartayım da paketlenmesin. Şöyle bunları alayım yanıma ya. Asarım ben bunları. Şöyle eşyaların hepsini burada koyayım. Şöyle. Neyse ya, çok oyalandım. Hemen gideyim en iyisi. Şurası. O burada oturma yeri var. Neyse hemen gideyim. Evet, hemen hemen yerleştir. Yerleştir. <sighs> Oh, sonunda yerleştirdim ya. Çok güzel oldu. Şöyle arkadaşlar böyle oldu. Gideyim en iyisi. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Diğer bölüme hemen gelin arkadaşlar. Bugün bu kaçıncı bölüm attığım? Bu üçüncü bölüm attığım. Bugünkü attığım üçüncü bölüm arkadaşlar. Şimdi e, bugün tekrar şimdi bir tane daha video atacağım bunu kapattıktan sonra. Ama aynı yani Toca Boca bölümlerin aynısını yani haberiniz olsun. Yani arkadaşlar uğraşıyorum yani like at yani like atın be zahmet. Uğraşıyorum yani arkadaşlar. Yani bunları çekmek de kolay olmuyor. Yani kusura bakmayın da. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.